Devam edeyim mi?
Türkiye
Türkiye'ye bin dokuz yüz elli dörtte gelen bir göçmen ailenin çocuğuydum ben. altı yaşında geldim. Ve Eyüp'e yerleştik. Fakat bende sinema sevdası vardı. Çünkü sevda, sinema bir aşk. Öyle tarif edeyim ben size. Bir aşk, bir sevda. O perde, güzel perdeler. Eyüp'te ilk, o ilk şeyimi sinemada şeyimi Eyüp'te yaptım ben. Ondan sonra Alibeyköy'üne gelince dokuz yaşında dördüncü sınıftan beşe geçmiştim bu yaz. Şeye başladım. Ee, çıraklığa başladım. Yanar film vardı o dönemde. Yanar filmle başladık. Arkasından sinema sardı beni. Bayağı sardı. O kokusunu, sinemanın makinelerinin kokusunu, filmlerin kokusu, o bir sihirbaz gibi beni çekti. Ve ve makinist olduk. Ve elli senem toplamda elli senem makinistlikle geçti.
İlk çalıştığın yer neresiydi abi?
Alibeyköy Gül Sineması.
Gül Sineması. Orada kaç yaşına başlamıştın?
dokuz yaşında işte ilkokuldan, özür dilerim on bir yaşında başladım. Ee, dörtten beşe geçti geçtiğim sene. dördüncü sınıftan beşinci sınıfa geçtiğim sene başladım. Ondan sonra işte o, o başlangıç devam. Ortaokulu okudum sayılır. Ortaokuldan sonra tamamen sinemacılığa verdik kendimizi. İşte arada bir boşluk vardı o seks filmleri furyasında.
yetmişlerde değil mi?
Ha, yetmişlerde o beni açmadı o şeyler. Çünkü sinemada, sinema salonunda gördüğüm bazı olumsuzluklar vardı.
Nerede devam ettin peki? Gene Alibeyköy.
Ondan sonra Ali Bey direkt beni Çemberlitaş'a çağırdılar. Bir arkadaş vasıtasıyla.
Hangi sinemaydı?
Şafak sinemaları.
Şafak.
Çemberlitaş başka. Orada bir İpek vardı, bir Şafak. Şafak sinemaları dörde bölündü. Arkasından yediye bölündü. Ben oranın, oranın şef makinisiydim. Yani övünerek söylüyorum bunu.
Sene kaçtı abi?
Sene benim doksanda başladım orada ben.
doksanlarda. Hala duruyor mu Şafak sineması?
doksanlarda kapandı. Orası iki bin on altıda kapandı. Mem-, e, oranın sahibi de Mehmet Soyarslan. Cem Karaca'yla resimdeki gözyaşlarını bestekarı, şeylerini yazan gitarist Mehmet Soyarslan oranın sahibi.
Evet. Peki o ilk Alibeyköy'de ilk çektiğin filmi hatırlıyor musun?
İlk oynattığım film benim Kuyu diye bir film. Bir de iki film oynatıyorduk. Bir de Japon filmi vardı, Godzilla.
Evet. Meşhur o zamanlar.
O, o zamanki meşhur siyah beyaz. Kuyu'da da Gönül Bayan. O günkü, şöyle söyleyeyim, çok güzel bir kadın. Çocuktum gerçi ama Türk filmi, yerli film.
Kuyu. Türk filmi miydi?
Ee, Kim oynuyordu bir de? Mahir Özerdem'di galiba. Geçmiş seneler. Ve güzel bir filmdi. Ben öyle başladım. Ve en son bıraktığım filmde, Çemberlitaş'a bak, bıraktığım filmde Kurtlar Uyanınca mıydı?
Çemberlitaş'ta
Öyle bir ismi vardı filmin.
yabancı filmi ya da Türk.
Yabancı film, yabancı. Türkmen filmiydi, öyle hatırlıyorum. Ve sinemacılığım öyle bitti benim.
Kaç sene çalıştın toplamda? elli.
Toplamda elli sene.
elli sene. Çok güzel anılarım vardı tabii. Neler vardı mesela?
Olmaz mı? Neler? Yani mesela ee, benim unutamadığım filmler Kuvayi Köprüsü. O dönemin altmışlı yılların Oscar'lı Kuvayi Köprüsü. Ondan sonra yine o, o dönemin Doktor Jivago'sunu oynattım. altmış sekiz. Ama Türkiye'ye Avrupa'dan iki sene, üç sene sonra geliyordu filmler. Genelde öyleydi.
Ya bu şeyler söyleniyor da bu Manukyan'ın bu film piyasasına yapımcılık da yapmış değil mi? Matit Manukyan'ın bu hatırlamıyorum.
Yok, hatırlamıyorum. Şimdi ne söylesem yalan olur yani.
Peki e, Şafak Sineması e, en son orada bitti. Ünlülerden geliyor mu? Yani böyle anılardan.
O, o zaman geliyordu. Ünlüler de mesela bizim orada galalar. Ben bizim şirketin, çalıştığım şirketin, Özen Film'in galalarında genelde ben makinistlik yapardım.
Hmm.
Yani tecrübemizden kaynaklanarak herhalde patronumuzun şeyiyle, müdürümüzün şeyiyle ben şey yapardım.
Galalarda.
Mesela ee, Lütfi Kırdar'da e, en son şeyin galasını yapmıştık. Son Osmanlı, e, Kenan İmirzalıoğlu'nun Son Osmanlı, onun galasını ben yaptım.
Onu yaptı.
İlk şeyini, premierini, galasını. Ondan sonra işte e, Emşo, Okan Bayülgen, Mehmet Ali Erbil, bunların şeyi oynadı.
Yani peki bu film filmden bahsetti ya biraz önce dedin ya. Filmi de hepsi normal film kullanıyor. Makara film kullanıyorsun.
Makara film işte ben son on senem dijital filmle geçti. Çünkü makara film gittikçe yani film, otu, otu, yani otuz beşlik dedikleri film gittikçe bitmek üzereydi. Avrupa'dan da Amerika'dan da genelde hep şey geliyordu. Yani dijital gelmeye başladı. otuz beşlik gelmeyince dijitale döndü sinemalar mecburen. Tabii onunla beraber ses sistemleri değişti, her şey değişti. Mesela sinemada film seyretmek ne bileyim.
Ama tabii e, filmi yani makara filminin tadı başka.
Ya o, o onunla yetiştiğimiz için ona bakmak, filme bakmak, ne bileyim onun bir kokusu vardır. Kutuyu açtığın zaman bir koku gelir sana. Biz şimdi birinci vizyon attığımız için bir koku gelir böyle. Onu herkes anlayamaz o kokuyu. Evet. Ama ben anlıyorum onu. Mesela daha geçmişte mesela ee, onları bantla yapıştırıyorduk. Asetat film, polyester film. E, polyester filmi de bantla yapıştırıyorduk. Asetat filmi şeyle yapıştırıyorduk, asetonla.
Kazıyorduk. Asetonla. Yanar film de öyleydi. Asetonla yap, yapılırdı. Ekler. Yani o ayrı bir keyif. Filmde nasıl söyleyeyim sana, diş kırığı gelir, şey gelir. Sabaha kadar temizlik yaparsan, yani temizlik yaparsın derken diş kırıklarını temizlersin, film kopmasın diye, e kopardı.
Hmm.
Yani öyle hiç unutamam. Rhapsody diye bir, Rhapsody diye bir film oynattım. Daha askere gitmemiştim. altmış dört altmış beş seneleri olabilir. Ondan sonra başrollerde Victoria Gassman, Elizabeth Taylor oynuyorlardı.
Aa.
Bak hiç unutamam. O akşam on iki ya da on üç defa koptu. <laughs> Yani çok, yani film çok yıpranmıştı.
Niye oluyor peki?
Yıpranık olduğu için ne kadar temizlemeye uğraşırsam uğraşayım yine de koptu.
Ama
Ve hep aşağıdan uuu makinist, ulan makinist falan. Çok öyle şeyler gördük yani çok. Fakat sinemacılık güzel. Ben size söyleyeyim yani.
ne?
Kültür, bana göre bir sinema bir kültürdür. Fakat insanımız, bizim gençlerimiz bilakis son zamanlarda sinemaları şey olarak kullandılar. Randevu evi gibi kullandılar.
Evet.
Manitasıyla gelen, şeyle gelen, kırığına getiren, kırığı tamire gelen. Yani şimdi sen anladın ne demek istediğimi.
Anladım, anladım.
Yani biraz şey olur bu.
Neyi özlüyorsun peki? En çok neyi özlüyorsun sinemada?
E sinemada özlenmeyecek her şey özleniyor. Anons çalarsın. Mesela dan dan antrak verdiysen müşteri içeri girer. Ya da film başlarken çalarsın gongunu.
Hepsini siz yapıyorsunuz değil mi?
Tabii hep makine yapılırdı. Ondan sonra salonlar çoğalan, çoğalınca kasetler yapıldı. İşte birinci salonda film başlamak üzeredir gibi. Kaç salon varsa.
Alibeyköy'le Çemberlitaş arasında ne bir fark vardı yani filmlerden?
Ha, şimdi Çemberlitaş şöyle sinemacılık diliyle söyleyeyim. Mesela biz işte Çemberlitaş şunu söyleyeyim, birinci ayaktı. Beyoğlu, Çemberlitaş, Aksaray, Bakırköy birinci ayak. Yani film ilk önce orada çıkar. Ondan sonra ikinci ayak denen yer vardır. Yani sudaki şeylere benzer, halkalara, Eyüp.
Evet.
Ve köylerde de on altılık basılır. on altılık film basılır. Köylerde on altılıklar gider. Köylere, hastanelere.
Niye onların altı peki?
on altılık yani otuz beşlik değildir. on altılıktır, indardır filmi. Yani işte köyde kahvede oynatır, ne bileyim. Ahırda oynatır, misal söylüyorum. <coughs> Sinema bu.
Beyoğlu'nda peki hiç çalışmadınız.
Beyoğlu'nda ben şöyle çalıştım. Ee, eski şimdiki Demirören'in olduğu yerde saray sineması vardı. Yanında lüks sineması vardı. Lükste çalıştım. Şöyle geçici olarak, yani makinist hastalanmıştı. Oranın da şeyi bir gayrimüslim abimizdi. Ondan sonra ismini mi?
Hatırlıyor musun ismini?
Jirayir.
Jirayir.
Jirayir diye bir abimiz.
Ondan sonra şey yaptı, bir on beş gün orada idare ettik o dönemde. Anlattığım tarih altmış dört, altmış beş.
O en güzel yıllar.
O, o yıllarda sinemanın sinema olduğu dönemler.
Beyoğlu sinemanın, sanatın biraz merkezi gibiydi.
Yani tabii merkeziydi gibi, gibidir, öyleydi.
Öyle.
Mesela ee, emek sinemasına gittiğin zaman eğer kış, tabii filmlerin doğal olarak kışın çıkardı. Sezonları kış rastlardı. Mesela yanına bir bayanla gittin, bayanın mantosunu vestiyere verirdin. Şapkan varsa şapkayı çıkartır vestiyere verirsin. Yani kravatla gidersin.
Saygı vardı.
Müthiş bir saygı var. Yani orada yani emek. E diğerleri biraz daha şey emek, nasıl söyleyeyim, tap.
En iyisi.
Öbürleri mesela o yüzde yüz, öbürleri yüzde doksan, doksan beş. Şey mesela nerede ne vardı? Şey de öyleydi, Konak Sineması Harbiye'de. O da çok değerli bir sinemaydı. Beyoğlu'nda biliyorsun bir sürü sinema vardı. Bizim mesela bizim yine patronumun, sonradan tabii patronum, ee, Yeni Ar sineması vardı. Sonradan Sinepop oldu. Mehmet Bey orayı hani çok çok hani bu anlatmak ya yıllar sürer anlat.
Evet, evet. Beyoğlu'nun e, ya o orası başka bir yerdi tabii. Hala Beyoğlu hala o kültür sanatı gene de az çok
Yok yok. Bit, bit, bitti o sanat yok abi, yok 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 yok. Yani o insanlar yok.
gidiyor musun hiç oralarda?
Beyoğlu'na gidiyorum, gezerim orada mesela ee, ziyaret ettiğim arkadaşlar var. Bazen toplanır işte beraber böyle eski makinistler.
Öyle mi?
Kaşa, şeyler ne diyorlar? Kele, kelaynak kuşları.
Geliriz orada da bir çekeriz olmazsa sizi.
Ha, tabii şey yaparız, kartın varsa verirsin.
Tabii, tabii, tabii.
Şeyden, ee, şeyde toplanırız. Sen söyle. Gezi Parkı'nda.
Tabii.
Orada yerimiz var. Orada toplanıyoruz. Sohbet ediyoruz.
Bugün bak, bugün ne güzel böyle e, sinema ile ilgili konuştuk.
İşte arka tabii tabii.
Abimizle tanıştık. E, kendisi ismini bağışlar.
Ha, ismim Metin. Metin diye bilinir. Abdülmetin. Fakat Metin diye çağırırlar genelde. Alibeyköy'üne geldiğin zaman sinemacı Metin dediğin zaman şu anda değil, geçmişte. Mesela adres isterlerdi bana. Alibeyköy'üne gel, sinemacı Metin de evime getirirler.
Ne güzel böyle.
Öyleydim yani. Hakikaten öyleydik. Hala bugün beni, benim yaşıtlarım yani, yani işte akranlarımız diyeyim, ee, hala benim makinistimiz diye çağırırlar. Öyle hitap ederler ve İftiharla söylüyorum, saygı gösterirler.
Evet, o çok önemli bir şey.
Ha, ben bir ara gitar da çaldım. Askerden evvel. Gitar çaldık. Tam bu nasıl söyleyeyim? İşte Elvis Presley'in, Cliff Richard'ın, Johnny Hallyday'in falan meşhur olduğu hani şey popüler Beatles'ların en böyle şey zamanlarında biz de biz de sahneye çıktık.
Tabii tabii şaşalı. yetmişler.
Ha, yetmişlerden evvel.
Öyle.
Tabii. yetmişlerden sonra ben bıraktım zaten. Çalışmak mecburiyetindeydim. Yani babam vefat etmişti. Onun için çalışmak mecburiyetindeydim. Sinemacı şeyi bıraktık. Yani sahne şeyini falan filan. Ya zaten benden de bir şey olmazdı. Hani öyle ama güzel kulağım vardı. Falan filan gitar çalıyordum.
Ama olsun, ne güzel, sonradan sinema.
E, hala bugün şey yaparlar. İşte resimlerimiz var, şeylerimiz var. Hala insanların elinde. Çoğunda rastlamışımdır. Hepsinde resimlerimiz var bizim. Ha? Fantomalar diye.
Ne güzel, ne güzel.
Sizin isminiz abicim?
Benim Olcay abi.
Olcay.
Ya böyle röportajlar yapıyoruz işte. Böyle bugün tesadüf oldu biraz.
<laughs> Güzel oldu.
Güzel oldu. Ee, anılar işte Beyoğlu olsun, sinema ile ilgili. Sinema, sinema neydi? Görüntülü
Sinema. Bak şimdi Alibeyköy'de bundan on beş gün evvel bir sinema daha kapandı. Şey vardı, A V M vardı. Ee, ne A V M'ydi o? Cevahir. Ali Beyköy, Alibeyköy Cevahir.
Cevahir.
Şişli Cevahir değil.
Evet.
Ali Beyköy'de Cevahir vardı. Aynı grubun sineması, şeyi, A V M'si. Orada sinema vardı. Kapandı. İş yapmamaktan dolayı yani. Ben orada da çalıştım bir buçuk sene.
Bir buçuk sene. Öyle ara ara bir yerlerde çalıştığınız zaman.
Tabii. Ha, ça- çağırıyorlardı, gidiyorduk. E, biz şeydik, nasıl söyleyeyim benim, e, ilk yardım gibi şey yapıyorlardı.
Ama sadece sizi çağırıyorlar tabii, herkes çağırmıyorlar.
Yok yok, herkesi değil. Adam bana mesela ne bileyim, orası hep dijitaldi. Altı salon vardı. Altı salonun altı tane dijital makineyi bana teslim ediyor adam.
Hepsi nasıl idare edebiliyordun yani?
E ne olacak ben ne olacak onları? E, e, yok, film yok ya.
Ha, filmleri koyuyordun tabii, kapıyı kilitli.
Hard diskte yüklüyorsun filme. Şeye, bilgisayarına, şeyin, makinenin. Programı yapıyorsun.
O ya o
O makine başlıyor, lambasını yakıyor, lambaları yakıyor, başlıyor. Arasını veriyor.
makinelerin e, o eski filmi makineler işte sinema makinelerinde mesela o büyük siz arkadan ışıkları yanması.
Onlar. Tabii o mesela içeri, arkadan lamba vardı. Benim o ilk başında kömür dediğimiz, yani üstü bakırla kaplı. İçinde bir ne nasıl söyleyeyim Kömür biz diyorduk ona yani şey olarak. O yanar, iki de artı eksi olarak karşılıklı yanar ve bir ışık verir. Arkadaki aynadan odaklanır filmin üzerine ve tabii yani o bambaşka bir olay.
Öyle yapılırdı.
O ya o şey. Olcay kardeşim, teşekkür ediyorum.
Ne demek? Asıl biz teşekkür ederiz. Bir daha bir, bir toplanırız gene bir makinistler.
Sen bana telefonunu yani verirsen, bu, bunu da bana gönderirsen
Tabii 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 hemen veririm ben, şey yaparım. Tabii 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 yollarım. YouTube'da zaten e, şey yaparız. Oradan da e, bir sıkıntı olmaz zaten. Benim e, sayfam var zaten. Ben size vereceğim.
YouTube'da mı? Tamam.
YouTube'da. Tamam, çok teşekkür ederiz.
Ben, ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bugün Galata Köprüsü'nde e, Necip, Necip abiye ziyarete geldik.
Güzel bir röportaj yaptık.
Bir yandan da siz birisini aramışsınız değil mi? Burada arkadaşınızı aramışsınız.
Ha arama arka şey bizim Salih diye bir arkadaşımız vardı. Rahmetli oldu. Beraber çalışıyorduk Çemberlitaş'ta.
O da mı makinisti?
Makinist tabii. O da vefat etti.
Ha.
Ondan sonra oğlu burada bir ara şey sattı, malzeme sattı böyle.
Ondan Necip abi bilir. Necip abi de eski fotoğrafçı, Sinoplu.
Ha, ondan sonra onu dedim bir işim düştüyse dedim bir bakayım dedim Murat'ı görebilir miyim?
Da sağ olsun.
Ki Murat bize programcılık yaptı. Sinemada tabii yer gösterdi yani programcı dediğimiz bizim o.
Öyle mi? Ha.
Teşrifatçı, programcı derlerdi genelde.
Ya güzel günlerdi işte. Bunlar hep geriye gelmiyor.
Bayağı güzeldi yani güzel. Ben şimdi güzel diyorsunuz, doğrudur. Bir şimdi ben ona bayağı güzeldi derken içinde olduğum için bunu söylüyorum.
Evet, evet. Evet. Biz de az ucundan yakalamaya.
Yani ben ya hakikaten özlüyorum bazen. Hakikaten özlüyorum yani. Hani bir şöyle söyleyeyim, sinemanın neden güzel olduğunu, sinemada kapı çalmaz.
Aa, güzel. Bunu başlık yaparız. Sinemada kapı çalmaz.
Oturursun filmini seyretsin çıkarsın. Ama evde tam film seyredin tak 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 komşu gelir.
Hmm.
Tak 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 öteki gelir. Affedersin filmin içine eder. Yani, yani biraz bazen böyle kusura bakma şey şey yapıyorum.
Yok yok, önemli değil. Tabii canım. Sinemada kapı çalınmaz.
Çalınmaz. Sinemada kapı çalmaz.
Çalmaz, kapı çalmaz. Çok güzel oldu ya. Eskileri yad ettik. Yine yaparız.
<laughs> Yaparız inşallah.
Tamam. Çok sağ olun.
Sen de, sen de sağ ol abicim.